Hiç dikkat ettin mi? Bazı anlar vardır. Hayat sanki elindeki tüm yükleri bir anda üstüne boca eder. Nefesin daralır, içinden neden üst üste geliyor dersin. Ama işte tam o an. Abdülkadir Geylânî der ki, bu haller kaderinin değişmesi için Rabbinin seni hazırlamasıdır. Bazen her şey alt üst olur ya, ilişkiler, maddiyat, huzurun, hatta kendi kendine olan güvenin, sen kırılıyorum sanırsın ama aslında görünmeyen bir kapı sessizce açılmaya başlar. Ve o kapının eşiğinde duran ilk işaret, ruhun artık aynı yerden devam edemeyecek kadar büyümüş olmasıdır. Geylani'ye göre insanın kaderi değişmeden önce iç dünyasında garip bir sessizlik belirir. Dışarıdan fırtına vardır ama içeride tuhaf bir dur hissi. Sanki kalbin bir şey söylemek istiyor ama kelime bulamıyordur. İşte bu hal çoğu insanın fark etmediği en güçlü uyarıdır. Belki sen de bunu yaşıyorsun. Hiçbir şey eskisi gibi tat vermiyor. Bazı insanlar senden uzaklaşıyor, bazı kapılar kapanıyor. Ama Geylânî'nin dediği gibi, Allah kulunu yükseltmeden önce onu dünyadan soyutlar. Bu soyutlanma zayıflık değil. Tam aksine kaderinin yön değiştirdiğinin ilk adımıdır. Ve sultan, pazarlık yok. Kaderi değişecek insanın ilk emaresi hayatın onu durmaya zorlamasıdır. Çünkü durmadan göremezsin, görmeden değişemezsin. Şimdi sıkı dur. Çünkü birazdan anlatacağım ikinci işaret, bir insanın hayatının tamamen tersine dönmesinin en kesin habercisidir. Biliyor musun? İnsanın kaderi değişmeden önce yaşadığı ikinci büyük işaret dışarıda değil, en çok insanların tavırlarında ortaya çıkar. Abdülkadir Geylânî bunu Rabbin seni yeni bir makama hazırlarken bazı bağları kendisinin çözmesi diye anlatır. Bir düşün. Eskiden sık sık görüştüğün insanlar bir anda senden uzaklaşıyor olabilir. Konuşmalarınız eskisi gibi akmıyor, araya soğukluk giriyor, hatta bazen sebepsiz yere yanlış anlaşılıyorsun. Sen, ben bir şey mi yaptım diye kendini yerken aslında perde arkasında bambaşka bir şey oluyordur. Geylânî der ki, Allah kulunu yeni bir yolculuğa çıkarırken onu eski yüklerden temizler.
İşte bu yüzden bazı insanlar gider. Onların gitmesi seni yalnız bırakmak için değil, yolunu hafifletmek içindir. Çünkü kader dönmeden önce hayatındaki kalabalığın azalması şarttır. Yükün hafiflemeden yol genişlemez. Ve bazen en güvendiğin insanların senden uzaklaştığını görürsün. Bu seni kırar. Ama aynı zamanda içten içe garip bir rahatlama da hissedersin. Sanki böyle olması gerekiyordu diyen bir tarafın vardır. Bu his tesadüf değildir. Geylânî'nin anlattığı o ikinci işaret tam olarak budur. Dışarıdan bakınca kaybediyormuşsun gibi görünür. Ama ruhunun derininde bir şey değişiyordur. Değerin, enerjin ve yönün yeniden ayarlanıyordur. Bir insan kendi kaderi yükselirken artık onunla aynı frekansta olmayan kimseler sessizce uzaklaşır. Bu acı verici ama çok temizleyici bir süreçtir. Çünkü yeni bir yazgı eski karakterlerle oynanmaz. Ve Sultan, şunu sakın unutma. Bazen seni en çok yıpratan kişiler bile hayatından çıktığında kalbinin bir köşesinde hafif bir ferahlık olur ya. İşte o ferahlık kaderinin kapısından sızan ilk ışıktır. Birazdan anlatacağım üçüncü işaret ise iç dünyanda başlayıp dış dünyanı alt üst eden en güçlü değişimdir. Üçüncü işaret. İşte burası kaderin gerçekten dönmeye başladığı yerdir. Çünkü bu kez dışarıda değil, tam kalbinin içinde bir şey değişir. Hani bazen hiçbir şey yolunda gitmese bile için garip bir şekilde sakinleşir ya. İşte Geylânî bunun adını koymuş. İlahi teskinin gelişi. Bir düşün, normalde aynı durum seni çıldırtırdı, öfkelendirirdi, panikletirdi. Ama şimdi sanki içinden biri dur, acele etme, bu olacak olandı diyor. Bu ses senin sesin değil, egonun sesi hiç değil. Bu, Geylânî'nin hakkın gönüle ilk dokunuşu dediği o derin farkındalık halidir. Etrafındaki sorunlar aynı, belki daha da ağır. Ama senin bakışın değişmiştir. Artık olaylara savaşarak değil, bu bana ne öğretiyor diyerek yaklaşmaya başlarsın. İşte tam o anda kaderin kıpırdar. Çünkü insan kaderi değişmeden önce kendi içindeki kaosu bırakır. Eskiden seni üzen sözler artık öfkelendirmez. Beklediğin cevaplar gelmeyince paniğe kapılmazsın. Hatta en ilginci, kaybetmekten korktuğun şeyleri bile daha sakin karşılarsın.
Geylânî der ki, Allah kulunun kalbine bir sükunet verirse bil ki o kul yeni bir makama yükseltiliyordur. Bu sükunet öyle dramatik bir mucize gibi bir anda belirmez. Yavaş yavaş çok ince bir çizgi gibi içeri süzülür. Sabah uyandığında dün akşam düşündüğüm kadar kötü değilmiş dersin. Aklındaki fırtına yavaşlar, kalbindeki ağrı hafifler. Dışarıda hiçbir şey değişmemiştir ama içeride bir şey kökten değişmiştir. Bu yüzden üçüncü işaret insanın kendisinin bile fark edemediği şekilde başlar. Ama bir gün, bir an, bir cümlede şunu fark edersin. Ben eskisi gibi değilim. Ben gerçekten değişiyorum. Ve Sultan, bu his asla küçümsenecek bir şey değil. Bu, kaderinin yönünün döndüğünün en güçlü göstergelerinden biridir. Birazdan anlatacağım dördüncü işaret, dış dünyada çok net görülen, çoğu insanın tesadüf sandığı ama aslında asla tesadüf olmayan bir olaydır. Dördüncü işaret. İşte bu artık iç dünyadan dış dünyaya taşan dönüm noktasıdır. Geylânî der ki, kulun kalbi değişince Allah onun çevresini de değiştirir. Bu ne demek biliyor musun? Bir süredir seni boğan insanlar, seni aşağı çeken ortamlar, seni sabote eden alışkanlıklar, hepsi teker teker senden uzaklaşmaya başlar. Sanki görünmez bir el seni bazı insanlardan koparıyordur. Sen ise önce bunu neden böyle oluyor diye anlamlandıramazsın. Ama dikkat et. Bu uzaklaşmalar aslında kayıp değil, korumadır. Çünkü kader değişmeden hemen önce Allah kulunun yolunu hafifletir. Bazen bir dost gider, bazen bir kapı kapanır. Bazen sana çok değerli görünen bir şey aniden elinden alınır. Ve sen sanırsın ki cezalandırılıyorsun. Ama Geylânî der ki, Allah'ın aldığı her şey kulunun yükünü azaltmak içindir. Bir de şöyle bir şey olur. Hayatına beklenmedik insanlar girer. Sanki hiç tanımadığın biri sana bir cümle söyler ve o cümle içindeki sis perdesini bir anda kaldırır. Tesadüf dersin ama değildir. Bu ilahi karşılaşma dediğimiz şeydir. Hani bazı insanlar vardır ya, kısa süre hayatında kalır ama etkisi yıllarca sürer. Onlar kader dönerken gönderilen işaret taşıyıcılarıdır. Dördüncü işaretin en belirgin tarafı şudur.
Eskiden seni yoran şeyler artık çalışmaz. Eski düzen seni içinde tutamaz. Kader seni bir yerden başka bir yere sürüklüyordur ve sen fark etmeden akış hızlanır. Bir bakmışsın yalnızlaşıyorsun. Ama kötü bir yalnızlık değil. Daha seçici, daha derin, daha temiz bir yalnızlık. İçinde artık kimse yok değil, gürültü yok hissi oluşur. Ve bu sessizlik değişimin habercisidir. Geylânî'nin sözü burada devreye girer. Allah kulunu yükselteceği zaman önce onu kalabalıktan çeker. Dördüncü işareti fark eden biri şunu da fark eder. Hayat artık seni eski yerine geri döndürmüyordur. Bir şey seni itiyor, kaldırıyor, zorluyor ama aynı zamanda yönlendiriyordur. Bu yön değiştirme, kader çizgisinin değiştirilme anıdır. Beşinci işaret. İşte bu artık kaderin tam kırılma anıdır. Geylânî der ki, kulun kalbinde teslimiyet doğduğunda Allah onun kaderini yeniden yazar. Teslimiyet dediğimiz şey öyle. Tamam ya, ne olacaksa olsun demek değildir. Bu, içinden yükselen sessiz ama güçlü bir kabulleniştir. Daha önce seni çılgına çeviren şeyler artık aynı etkiyi bırakmaz. Sanki kalbinin içinde bir yumuşama olur. Hüzün geldiğinde eskisi gibi yıkmaz. Zorluk geldiğinde panikletmez. Kırılma olduğunda seni paramparça etmez. Çünkü artık içindeki direnç çözülmüştür. En büyük işaret şudur. Eskiden seni en çok korkutan konu artık seni korkutmaz. Ya olmazsa dediğin yerde şimdi olmazsa da olur demeye başlarsın. Bu söz pes etmek değildir. Bu gönlün Allah'ın planına kapı açmasıdır. Bu kapı açıldığında kader akmaya başlar. Bir de şu olur. Kafanı karıştıran düşünceler azalır. Geceleri seni uyutmayan sorular sessizleşir. Sanki zihnin yumuşamış, kalbin hafiflemiştir. Geylânî der ki, huzur geldiği an kader yaklaşır. Ve gerçekten de böyle olur. Kararların daha net alırsın. Kime evet diyeceğini, kime hayır diyeceğini daha iyi bilirsin. Artık kendini kandıramazsın. Artık geri dönemezsin. Bir olgunluk gelir ama kimse görmez. Sadece sen hissedersin.
Beşinci işaretin bir başka yönü de şudur. Kendini hayret içinde bulursun. Normalde öfkeleneceğin bir şeye sakin kalırsın. Normalde vazgeçeceğin bir şey için sabır gösterirsin. Normalde korkacağın bir adımı atmak kolay gelir. İşte bu değişim ilahi dokunuştur. Ve en önemlisi, Geylânî'nin şu cümlesini unutma. Kalbi değişen kulun kaderi de değişir. Yani artık sen eskisi değilsin. Kalbin yeni bir döneme hazırlanıyor. Ve bu sessiz değişim yakında hayatının dış yüzüne de yansıyacak. Altıncı işaret. İşte burası artık kaderin dönüm noktasıdır. Geylânî der ki, kulun gönlündeki sır açıldığında Allah ona gizli kapıları gösterir. Bu kapılar dışarıda değil, kalbinin derininde açılır. Son zamanlarda içine tarif edemediğin bir huzur çöküyorsa ya da tam tersi, tuhaf bir sessizlik, bir ağırlaşma. Bu boşuna değildir. Bu ilahi bir toplama dönemidir. Her şeyden biraz uzaklaşman, kalabalıkları eskisi gibi istememen, gürültüye tahammül edememen. Bunların hepsi bir işarettir. Çünkü kader değişmeden önce insanın içi toparlanır, fazlalıklar dökülür. Hayatında bazı insanların kendiliğinden uzaklaştığını fark etmiş olabilirsin. Bazı yolların kendi kendine kapanmasını, bazı kapıların sebepsizce açılmasını. Bunların hiçbirisi tesadüf değildir. Geylânî der ki, Allah kulun kaderini değiştirirken önce etrafını düzene sokar. Yani kaderinin yenilenmesi dışarıdan başlamaz, içinden başlar. Fikrinden, niyetinden, kalbinden. Sonra yavaş yavaş hayatın dış yüzüne yansır. Ve şimdi söz verdiğim o noktaya geliyoruz. Geylânî'nin talebelerine sık sık söylediği bir sır vardır. Düşen sabrınla değil, kalan sabrınla sınanırsın. Yani sen zorluk içinde kırılma yaşadığında, sabrının bittiğini düşündüğünde, aslında kader orada değişmeye başlamıştır. Çünkü Allah en zayıf anında seni yeniden doğurmaya başlar. Bu yüzden son zamanlarda içindeki yorgunluk artmış olabilir. Hatta artık kaldıramıyorum dediğin anlar. İşte tam orası değişimin eşiğidir. Çünkü insan gücü yettiği kadar değil, teslim olduğu kadar yürür. Teslimiyet başladığında kader hızlanır. Ve şimdi videonun sonuna gelirken şunu unutma. Bu anlattığın 5 işaret sadece bilgi değil, bir uyarı değil, bir davettir. Kaderinin değişmesi için dışarıda bir şey yapmana gerek yok.
Kalbinde başlayan bu dönüşüm zaten seni yeni bir yola doğru çekiyor. Son söz ise Geylânî'nin en derin cümlelerinden biri olsun. Allah'ın eline bırakılan kalbi hiçbir kader yenemez. Bu cümleyi gerçekten duyduğun an, hayatın başka bir noktadan akmaya başlar. Videonun sonunda eğer içindeki bu değişimi daha iyi anlamak istiyorsan, ekrandaki içeriklerden devam edebilirsin. Onlar senin bu yolculuğunu tamamlamak için seçildi. Belki de bir sonraki adımın tam oradadır.